Bütün güzel insanlara olsun. Allah'ın rahmeti ve mağfireti üzerimize olsun. Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi kendisine olan alemlerin Rabbi Allah her türlü eksiklikten uzaktır. Biz göğü ve yeri, göğü, yeri ve arasındakileri oyun oynamak için yaratmadık diyor Rabbimiz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün deliller andolsun Rabbimiz diyor. Kulluk edecek bir toplum için bunda yeteri kadar öğüt vardır. Kendisine dosdoğru, bu hayatı dosdoğru yaşamak isteyen, Rabbinin katındaki bitmez kazanca talip olan aklı selim kimse için bunda yeteri kadar öğüt vardır diyor Rabbimiz. Her şeyde yüce olan Rabbimiz bize o kadar büyük bir nimet indirmiş ki biz yeterince temizlenemediğimiz, yeterince iyilik yapmadığımız, yeterince samimi olmadığımız için bu nimetin, o kadar büyük bir nimetin varlığını dahi farkına varamıyoruz. Onu haşa tutup tutup çoğumuz sorguluyor, birçoğu inanmıyor, birçoğu küfrediyor. O kadar ki bizim baş düşmanımız şeytan bizi derin aldatmış. Uyanalım dostlar, uyanalım insanlar. Rabbimizin sözü gerçek. Yerde ve gökte nice varlıklar, nice varlıklar yarattığı bütün varlıklar kendisini imtihan sebebi akıl verdiği, kendisini imtihana tabi tuttuğu haricindeki bütün varlıklar durup dinlenmeden, bıkıp usanmadan gece gündüz onu tesbih ederler, bıkıp usanmazlar. Rabbimiz diyor, eğer bir eğlence, biz göğü yeri ve arasındakileri oyun oynamak için yaratmadık. Eğer ki bir eğlence edinmek isteseydik, onu kendi katımızda edinirdik, yapacak olsaydık böyle yapardık. Hayır, biz hakkı batılın tepesine, hakkı batılın tepesine indiririz de onun beynini parçalar. Bir de bakarsın o o anda yok olmuştur. O nitelendirdiklerinizden dolayı size yazıklar olsun. Allah'a yakıştırdığınız o yanlışlardan, yakıştırmalardan dolayı size yazıklar olsun. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Onun huzurunda bulunanlar, O'nun rızasına erenler ne ona ibadet etmekten çekinirler ne de bundan yorgunluk duyarlar. Gece gündüz, gece gündüz onu tesbih ederler, bıkıp usanmazlar.
Yoksa onlar yeryüzünde ilahlar edindiler de diriltmeyi onlar mı gerçekleştirecek? Gökte ve yerde Allah'tan başka ilahlar olsaydı onların ikisi de bozulup giderdi. Arşın sahibi olan Allah onların isnat ettikleri sıfatlardan çok uzaktır. O yaptığından sorgulanmaz, diğerleri ise sorgulanırlar. Allah'ın rahmeti ve mağfireti hepimizin üzerine olsun. Selam doğru yola uyanlara olsun. Görüşmek üzere. Muhammed Raşid.